Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizi öyle bir yere götüreceğim ki geçmişten günümüze büyük bir öneme sahip bir yerden ve bir meslekten bahsedeceğim. Sahaflık konumuz bugün. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda hayatımıza girmiş mecburiyetten, ihtiyaçtan dolayı Edirne'de ve Bursa'da ilk olarak başlatılmış ve merkezi olarak İstanbul kabul edilmiştir. Şimdi ise hemen hemen her yerde karşımıza çıkan sahaflar var ve biz bu durumdan çok mutluyuz. Bence sahaflık çok önemli bir meslek diye düşünüyorum ben. O dönemlerde matbaanın olmamasıyla birlikte medrese öğrencilerine destek olabilmek, yardımcı olabilmek adına kurulmuş, hala devam etmekte dediğim gibi. Şimdi bu konuyu aslında üstadına bırakmak istiyorum. Benim için çok değerli, bilgisine, birikimine güvendiğim bir insandan bahsetmek istiyorum. O yüzden kameramı ona doğru çevireceğim. Şimdi giriş yapacağız. Merhabalar Erdal abicim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün sizi biliyorsunuz hem rahatsız ediyoruz hem ziyaret ediyoruz.
Estağfurullah, ne demek?
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördüm. Burayı görünce daha mutlu oldum.
Ben de sizi gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkür ederiz. Bugün biliyorsunuz sahaflık üzerine konuşacağız.
Evet.
Size birkaç sorumuz olacak ama öncesinden kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz?
Elbette. Evet. İsmim Mehmet Erdal Kaya. bin dokuz yüz yetmiş Kilis doğumluyum. Ee, Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum. Ee, asıl işim matbaacılıktı benim. iki bin on altıya kadar matbaacılık yaptım. Daha sonra emekli oldum. Emekli olduktan sonra da kendime bir uğraş ararken zaten kitapların içerisindeydim sürekli. Ee, ve böyle bir e, Gaziantep'te Sahaflar Çarşısı'nın açıldığını, açılacağını duyunca gittim, başvurdum ve e, burada bir dükkan sahibi oldum. iki bin yirmi birden beri e, Gaziantep Sahaflar Çarşısı'nda kitap satmaktayım.
Çok güzel. İyi ki yapmışsınız. Sizin gibi birini tanıma şansına sahip olduk biz de. Bu yüzden çok mutluyuz. Şimdi bir izniniz olursa birkaç soru sormak istiyorum size.
Tabii ki, buyurun efendim.
Çünkü sizin bilgi birikiminizden faydalanmak istiyorum ve izleyicilerin de faydalanmasını istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun.
En çok hangi tür kitapla ilgi görüyor?
Yani tabii kitap mevzusu çok geniş. E, o kadar çok e, kitapla ilgili alan var ki. Ama günümüzde e, özellikle popüler olmuş kitaplar, e, klasikler, e, Doğu ve Batı klasikleri olmak üzere e, her zaman ilgi gören kitap çeşitleridir.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında e, Türk tarihiyle ilgili, Türk edebiyatıyla ilgili kitaplar ilgi görüyor.
Hı hı.
E, bazen de özel araştırmacı arkadaşlarımızın akademik çalışmalar yaptığında ihtiyacı olan kitaplar Onlarla buluşturuyoruz.
Çok güzel. İkinci sorum ise bugüne kadar elinize geçen en ilginç ve en değerli kitap hangisidir?
Evet, öncelikle ben kendimi tam manasıyla bir sahaf olarak tanımlamıyorum. Çünkü sahaflık bence biraz çekirdekten yetişmeyle başlar. Bir arkadaşım bana çıraklığı olmayan işin ustalığı olmaz demişti. Evet, ben sahaflığın çıraklığını yapmadım. Emekli olduktan sonra bu işi sevdiğim için bu işe girdim. Ben kendimi sahaftan çok ikinci el kitap alım satımı yapan kişi olarak değerlendiriyorum.
Aslında biraz kitaplara tutkuyla, aşkla baktığımızla alakalı bir durum.
Evet, evet. E, bu bağlamda e, elimize hani e, sahaflık deyince akla gelen çok böyle eski e, el yazması kitaplar falan geliyor ama ben de o tarz kitaplar e, şu an için mevcut değil.
Hı hı.
E, ama e, sorduğunuz soruyla alakalı e, Temaşayı Dünya ve Cefakar Cefakeş isimli bir kitapla ben burada tanıştım.
Oo.
E, bu kitap e, bin sekiz yüz yetmişli yıllarda e, o zamanın Osmanlı İmparatorluğu tebaasından olan bir Rum matbaacı tarafından kaleme alınmış ve adam kitabı kendi matbaasında bastırmış.
Hı hı.
E, kitabın aslında önemli özelliklerinden birisi de e, bazı kaynaklara göre Türkçenin ilk romanı olarak kabul ediyor, ediliyor. Evet, benim için e, en değerli ve en ilginç kitap Temaşayı Dünya ve Cefakar Cefakeş. Yazarı da e, soy ismi Mihailidis.
Bu bizim için çok önemli bir bilgiydi. Ayrıca teşekkür ediyorum şimdiden.
Rica ederim.
Unutamadığınız bir müşteriniz veya bir hikayeniz var mı?
Ya evet, beş senede çok bir hikaye birikmez ama e, şöyle biraz e, açık yüreklilikle şöyle bir e, hikayeden bahsedeyim ben size. E, Buraya yaklaşık dört yıl boyunca, beş yıl boyunca bir abimiz sürekli gelir.
Hı hı.
Elinde poşetle, karakteri çok karakteristik bir tiptir kendisi.
Hı hı.
Çok da konuşmaz.
Hı hı.
E, Gelir, bütün sahafları gezer. Bu arada benim sahafıma da uğrar. Fakat çok bir kitap almaz.
Hı hı.
Hatta ben aldığını hatırlamıyorum. E, açıkçası bu sürekli bu şekilde gelip gidince biraz ben içerledim kendisine. E, bir gün e, nasıl olduysa raftan bir kitap getirdi. Benim e, oturduğum yere geldi. Bu kitabın fiyatı nedir diye sordu. Ben de baktım. Bana göre değerli bir kitap. E, belirli bir fiyat söyledim kendisine.
Hı hı.
Pahalı diyerekten kitabı masaya bıraktı ve gitti. O anda ben bir anda arkasından kendisine seslendim ve e, lütfen dedim kitabı aldığınız yere koyar musunuz dedim. Tabii ki dedi. Aldı kitabı içeride rafına yerleştirdi.
Çıktı giderken ben tekrar çağırdım. Beyefendi dedim, size bir şey soracağım dedim.
Hı hı.
Siz dedim buraya beş yıldan beri geliyorsunuz. Dükkanları geziyorsunuz. Ben kendi dükkanım adına konuşayım.
Bıkmadan, usanmadan.
Hiç de kitap almadan gidiyorsunuz dedim. Bence dedim siz dedim mahalle bakkalınıza dedim böyle gidip dedim her hafta bir kere gidip hiç de bir şey almadan çıksanız mahalle bakkalı bile size kızar, size tepki gösterir dedim.
Yani.
Ee, biraz sitem ettim kendisine. Ee, o da pek bir cevap vermedi, gitti. Aradan bir saat falan geçti.
İşin sonunu çok merak ediyorum şu an.
Ee, aradan bir saat geçti. Tekrar geldi yanıma. Bana şöyle baktı, dedi ki siz dedi senden, sizden de hiç kitap almadığımı söylemiştiniz ya dedi. Evet dedim. Bir tane almıştım dedi. Ben de güldüm tabii. <laughs> Espriyle karşılık verdim. Evet, benim için böyle ilginç e, müşterilerden ve hatıralardan birisi budur burayla ilgili.
Hakikaten öyleymiş. Yani beş yıl boyunca sürekli gelip bakıp. Altında ne vardı acaba? Şu an çok merak ediyorum. Keşke öğrenebilseydik.
Yani tabii önemli olan e, biz onun gezisine de saygı duyuyoruz, emeğine de saygı duyuyoruz.
Kesinlikle.
Tabii yani olabilir tabii.
Belki gözünü doyurmaya çalışıyordur görsel olarak.
E, ben o anda öyle bir fevri tepkide bulundum ama e, belki de bulunmamam lazımdı.
Ya insan olarak bazen evet ön yargımız olabiliyor, fevri davranabiliyoruz bir anda filan. Ama belki açıklama yapsaydı siz de öyle davranmayacak olabilirdiniz yani.
Belki de, belki de evet.
Geçmiş gitmiş diyelim artık.
Evet, <laughs> evet.
Diğer sorumuz ise sizin için kitap ne ifade ediyor? Gerçi bir tutku diye bunu adlandırdık ama.
Ya şimdi kitap aslında şöyle insana ait e, bir mevzu. Bütün sanatlarda olduğu gibi yazarlık da bir sanattır ve doğadaki e, eksikliği, insanın doğada gördüğü eksikliği tamamlamak üzere e, icra ettiği bir e, mevzudur.
Hı hı.
Yazarlık ve kitap. E, kitap bence insanın e, zihnindeki ürettiklerinin e, somuta dökülmüş hali e, ve insanın kendi e, içsel düşünüşünün e, diğer insanlara e, aktarılmasındaki bir aracıdır.
Çok güzel ifade ettiniz. Ben de sizin bu fikrinize çok net katılıyorum. Ee, bir insan gerçekten kendini çok ifade etmek istiyorsa aslında bunu kitapla daha da e, anlamlı bir hale getirebiliyor.
Tabii ki medeniyetin gelişmesindeki en önemli unsurlardan birisi şöyle bir mevzudan bahsedilir. E, İskenderiye Kütüphanesi'nin e, belirli kesimlerce yakılıp yıkıldıktan sonra e, aslında e, eğer e, bir, bir bilim adamı şöyle diyor, eğer İskenderiye Kütüphanesi yakılıp yıkılmasaydı, o kitaplar günümüze kadar ulaşsaydı biz belki şu anda e, galaksiler arası seyahat ediyorduk der. Yani kitabın önemine ithafen böyle konuşur.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Bence de öyle. İnsanın e, kültürel devrimi, evrimi pardon, kültürel evrimi e, Biyolojik evriminin çok gerisinde kalmış.
Aynen öyle.
E, bu da ne yazık ki e, kitapların e, yeterli ilgiyi görmemesinden kaynaklı.
Görmemesiyle alakalı. Maalesef yani bizler ne kadar çok sevsek de sevmeyen ve okumayan çok fazla insan var.
Evet.
Ee, buradan bunun için kapanışa doğru bir mesaj bırakacağız sizinle birlikte. Son bir sorum daha var. Ondan sonra yavaş yavaş artık veda edeceğim size. Her ne kadar istemesem de.
Eyvallah.
Size gelen genç okurlara veya kitap meraklılarına ne söylemek istersiniz? Aslında biraz önce bahsettiğim olaya hani ne gibi bir mesajınız olabilir?
Yani e, dediğim gibi aslında kitap insanlar için çok interaktif bir olay. Yani şunu kastediyorum. E, insanlar düşünen canlılardır, üreten canlılardır. E, e, bazıları bu işi çok daha iyi yapar, daha uzmanca yapar ve e, düşündüğünü ve ürettiğini aslında paylaşma gereksinimi duyar. Paylaşsın ki bu e, topluma e, katkı sağlasın, topluma e, pozitif farkındalık oluştursun. Bu manada e, hem yazmak hem okumak e, bizden arta kalanları toplum tarafından paylaşılması manasına geldiği için e, okudukça da aslında biz paylaşım yapmış oluyoruz. Yazdıkça da paylaşım yapmış oluyoruz. Hem bireysel olarak kendimize hem de topluma e, artı değer kazandırmış oluyoruz. Sadece e, hobi olarak değil de e, tutkuyla okumak e, hem insanın kendine hem de topluma tutkulu bir fayda sağlamasına yarar.
Kesinlikle katılıyorum Erdal abi. Bunlar için çok teşekkür ediyorum sana. Bu sözlerin ardına ben şunu söylemek istiyorum. Paylaşamadığımız bilgileri mezara götürdüğümüzde hiçbir anlamı olmayacaktır.
Zaten bir yazar der ki, yani paylaşılmamış eser yok hükmündedir, yani yazılmamış hükmündedir.
Yani
Bence de doğru söylemiştir. O yüzden yazdıklarımızı da paylaşalım, okuduklarımızı da paylaşalım ve hem kendimize hem de toplumumuza e, olumlu katkılar sağlayalım.
kesinlikle yararlı. Kapılarınızı bize açtığınız için çok teşekkür ediyorum Erdal abi. Gönül ister ki saatlerce uzun uzun sizlerle sohbet edelim ama ne sizin vaktinizi almaya hakkım var ne izleyicilerin hakkı var. O yüzden çok teşekkürler.
Estağfurullah, bana bunun için ben de size teşekkür ediyorum. Ben de sizin aynı zamanda aslında vaktinizi almış oluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, İnşallah e, insanlarla, e, kitaplarla buluşturmada başarılı oluruz ve inşallah özellikle gençlerimizi e, bu manada e, iyi bir rol model olmuş oluruz.
Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle tekrar bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın ve bizle kalın. Eyvallah.